Hasan Kılıç, Hüseyin Kılıç. Kılıç kardeşler. Bu sene Alibeyköy Spor forması altında göstermiş olduğunuz başarıdan dolayı sizinle gurur duyuyorum. Alibeyköy Spor en kısa sürede hak ettiği yerlere gelecek.
Arkadaşlarını ve seni tebrik ederim. İyi ki benim eşimsin. Seninle gurur duyuyorum. İyi ki varsın. Nice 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 güzel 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 başarılar diliyorum.
Canım oğlum, nasılsın, iyi misin? Seni çok seviyorum. Şu anda çok heyecanlandım. Bu videoya vesile olan kulüp müdürünüze teşekkür ederim. Ee, seni çok seviyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum. İnan ki çok heyecanlandım. O kadar hayırlı ve güzel bir evlatsın ki her zaman seninle gurur duyduk. Seni çok severek büyüttüm. Hayatında, işinde, eşinde, evliliğinde ömür boyu mutluluklar diliyorum oğlum sana. Senin gibi Allah hayırlı evlatlar sana da nasip etsin. Biz senden razıyız, Allah da senden razı olsun. Çok özel bir evlatsın. Allah hayırlı uzun ömürler versin sana oğlum. Sağlıkla, mutlulukla. Ayağına taş değmesin. Gözüne yaş akmasın. Her şey gönlünce olsun. Hayırlı günler, mutlu günler, sağlıklı uzun yıllar diliyorum seninle, senden. Heyecanımı bağışla oğlum. Böyle laflara alışkın değilim ben. İnan ki doğallamasına konuşuyorum ama seni çok seviyorum. Canım yavrum.
Herkese merhaba. Öncelikle takımda çok iyi yol kat ettiniz. Bu zamana kadar takımda emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Şampiyonluğa çok az kaldı. Motivasyonunuzu hep yüksek tutun. Canım eşim Yunus'un her zaman yanındayım.
Satır satır satır, döner döner döner. Bu alemde kral Ali Bey köylüler. Barış Bakır sen bizim her şeyimizsin. Mehmet Başkan, Mehmet Başkan.
Bu alemde kral Alibeyköy.
Haydi Mete.
Haydi Alibeyköy.
Oğlum Ali Kemal ve arkadaşlarına bu haftaki maçta
başarılar dileriz. Allah yardımcıları olsun.
Gençler, rakipleriniz hayallerinizi paramparça edebilir. Ama tek şartla siz izin verirseniz. İzin vermeyin abi. O zaman hep beraber yapalım mı?
Evet.
Satır satır satır, döner döner döner. Bu alemde kral Alibeyköylüler. Satır satır satır, döner döner döner. Bu alemde kral Ali Beyköylüler.
Merhabalar, ben Önder Sındır'ın annesiyim. Şampiyonluk yolunda bu kritik hafta mücadelesinde tüm takıma ve oğluma başarılar diliyorum.
Satır, döner döner döner, bu alemde kral, Alibeyköy'lüler. Bek bekle Bal Ligi, biz geliyoruz. Babacığım seni çok ama çok seviyorum.
Kral, seni seviyorum. Yapamazsın diyenlere inat, vermiş olduğun mücadelenin sonu. Dilerim ki her zaman mutluluk gözyaşıyla bitsin. Başarıların senden hiç eksik olmasın. Kral abim, takım arkadaşlarına ve sana başarılar. Şampiyon Alibeyköy.
Çok kıymetli Alibeyköy Sporlu futbolcu kardeşlerim. Bu sezon yaşatmış olduğunuz güzel günlerden dolayı sizleri tebrik ediyorum. Pazar günü oynayacağımız müsabakada da başarılar diliyorum ve bizi Bal Ligi'ne çıkartacağınızı yürekten inanmaktayım. Hepinize başarılar diliyorum. Sizleri çok seviyoruz. İyi geceler.
Herkese merhabalar. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Yarın çok önemli bir maç. Nazife arkadaşlarına şimdiden başarılar diliyorum. Onlara güveniyorum. İnşallah yarın kazanacaklar ve biz çok mutlu olacağız.
Yarın oynanacak olan Alibeyköy maçında futbolcularımıza başarılar diliyoruz. Nazif'im seni çok seviyoruz annem.
Tamam.
Şampiyon Alibeyköyspor'umuza bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Yolun sonu virüslük olacak inşallah.
Ayağınız düz bassın. Başarılar diliyoruz. Gönül dolusu sevgiler.
Değerli Alibeyköy Spor ailesinin şampiyonluğunu tebrik ederim.
E, bu başarının bir parçası olan oğlumuz Abdülkerim'i e, kutluyoruz ve bize yaşattığı bu gururdan dolayı da teşekkür ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun.
Merhaba, ben Ergül Balkan, Burak'ın babasıyım. Burak küçüklükten beri futbolu çok sever. Şimdi kendi semtine hizmet ediyor. Takım olarak çok emek verdiler. İnşallah emeklerinin karşılığını alacaklar. Alibeyköy'ümüze de başarılar dilerim.
Öncelikle şampiyon olduğunuz için tebrik ediyorum. Oğlum Muratcan'ı, başta kulüp başkanını, yöneticileri en içten duygularımla tebrik ediyorum. Nice başarılara ve ayrıca oğlumla bu şampiyonlukta katkısı olduğu için ayrıca mutlu ve gurur duyuyorum. Nice başarılara inşallah diyorum. Saygılarım.
Alibeyköy Spor'a iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Allah'ın izniyle bu armanın uğrunda şampiyon olacağız. Mehmet Duman ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir takım kurdu. Ee, inşallah bu takım şampiyon olup tüm camiaya armağan edeceğiz. Şampiyon Alibeyköy Spor.
İsmim Özcan Coşkun. Alibeyköy Spor Kulübü'nün şampiyonluğuna başarılar dilerim. Nice böyle güzel günlere ulaşma dileğini canı gönülden Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Başarı dilerim. Şampiyon Alibeyköy Spor.
Özcan Coşkun ve Alibeyköy Spor camiasına şampiyonluk yolunda başarılar dilerim.
Herkese selamlar, sevgiler. Alper Gökçe'nin ailesi olarak öncelikle Büyük Alibeyköy camiasına, koca yürekli taraftarına, Mehmet Duman Başkan'a ve yönetim kuruluna doksan dakika vazgeçmeyen, ter döken futbolcu kardeşlerime yürekten başarılar diliyorum. Hedef bir üstlik. Seviyoruz sizi.
Sevgili kardeşim Özcan Coşkun, Alibeyköy Spor'a şampiyonluk yolunda başarılar dileriz. Şampiyon Alibeyköy Spor.
Öncelikle Alibeyköy Spor'umuza, camiasına selamlar, başarılar dilerim. Bu zamana kadar gayret ve başarılar başarılarınızdan dolayı tebrik ediyorum ve son kalan maçlarınızda başarıyla tamamlayacağınızdan eminim. Her zaman birlikte yanımız, yanınızdayız. Her bir futbolcumuzdan başarılar dilerim. Ayrıca başkana da çok selamlarımı sunuyorum. Başarılar dilerim. Yeni yılımıza hayırlı uğurlu olsun.
Özcan Coşkun, Ali Bey Spor'una başarı dilerim. Özcan Coşkun.
Sevgili oğlum Volkan, okul hayatın başarılarla dolu. Futbol hayatın yine başarılarla dolu. Seninle gurur duyuyoruz. Sevgilerimle.
Merhabalar, ben Alibeyköy Spor Futbol Kulübü'nün oyuncularından, futbolcularından Erşin Özel'in annesi Hanife Yılmaz. Pazar günkü maçta Alibeyköy Spor futbolcularının başarılarının devamını diliyorum. Galibiyetle sonuçlanacağı bir maç olmasını diliyorum. Dilerim Alibeyköy Spor istediği hedefe ulaşacaktır ve büyük galibiyetlere imza atacaktır. Umuyorum ki başarıları daim olacaktır. Esenlikler, sevgiler, mutluluklar diliyorum. Oğluma en içten dileklerimi, saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Alibeyköy Spor futbolcuların yöneticilerine de saygı ve selamlarımı sunuyorum. Başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Tugaycığım, başarılar dilerim. Bütün çocuklara ve Alibeyköy Spor'a başarılar dilerim. İyi günler. Başarılar hepinize çocuklar.
Hi Raşit kardeşim. Seninle çok çok gurur duyuyorum. Başarılarınız için tebrik ediyorum. Sana ve Alibeyköy Spor'a en iyisini ve bol bol başarılar diliyorum. Hadi sizi seviyorum.
Canım oğlum Bilal, sana ve takım arkadaşlarına hafta sonu oynayacağınız maçta başarılar diliyorum. Öpüyorum seni.
Alibeyköy Spor merhaba. Biz de inandık, siz de inanın. Bu maçı bizim için, Alibeyköy Spor için alın. İyi ki varsınız. Bizleri maçlara çok mutlu ediyorsunuz. Hep var olun. Bal Ligi'nde başarılar diliyorum. Bize bu mutluluğu yaşatın. Tekrardan iyi ki varsınız.
Sen ve takımınla gurur duyuyorum. Nice şampiyonluklara şampiyon Alibeyköy.
Ali Beyköy'e başarılar dilerim. Yarınki maçlarında başarılar dilerim Ali Beyköy'e. Ercan Karaca'ya gönder bunu.
Sezon boyu gösterdiğiniz bütün başarılardan dolayı hepinizi tebrik ediyoruz. Yarınki maçta da başarılar diliyoruz.
Tüm heyete selamlar. Herkes çok gayret gösterdi. İnşallah yarınki maçta çok güzel galibiyetlerle ayrılırız. Sevgiler.
Abicim, başta sen olmak üzere bütün takım arkadaşlarına başarılar diliyorum. İyi şanslar.
Canım oğlum, başta sen olmak üzere tüm hocalarını, tüm sporcu arkadaşlarını tebrik ederim. Emeğinize sağlık, başarılarınız daim olsun. Seni çok seviyorum.
Selamun aleyküm Mehmet. Başarılarını devamını dilerim oğlum. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Takımına da başarılar diliyorum. Seni çok seviyorum annem.